Merhaba dostlar. Bu videomuzda müesser ismini analiz edeceğiz. Müesser ismi Arap harflerle yazılınca mim, vav, hemze, vav, peltek, f, bir de ra harfleriyle yazılır. İsmin ebced değeri 1253. E, i̇smin ebcedine göre esması ya Gaffar celle celalu. Değerli taşı da şeritli agat taşıdır. Müesser ismiyle uyumlu isimlere bakıldığında karşımıza çıkan isimler Muammer, Şakir, Bekir, Murat, Şaban, Şerif gibi isimlerdir. Üstün yetenekli olurlar. Doğuştan böyle anaç insanlardır ve duygusal insanlardır. Duyguları ön planda insanlardır ve duygularının güçlü olduğundan dolayı e, aşk hayatlarında başarılıdırlar. İnsana güç verirler. Kendileri de güçlü, dirayetli insanlardır. Parayı nereden kazanabileceklerini çok iyi bilirler. Parayı nereden kazanacaklarını iyi bilirler. Çünkü bu insanlar ticarete yatkınlık ve yüksek zeka seviyeli e, kişilerdir. Yani yüksek zekalı ...insanlardır bu insanlar. Tabii... E, ...duygusal yapıları çok öne çıkıyor bu kişilerin. Cinselliğe... ...önem verirler. Sevdiği insanları koruyup... ...kollayan bir yapıları vardır. Mantıklı, iradeli... ...üstün yetenekli... ...insanlardır bunlar. Mesela bu kişiler... ...herhangi bir işe... ...konsantre olmakta... E, ...bir zorluk çekmezler... ...sıkıntı çekmezler... Bunu da ifade edebilirim değerli kardeşlerim. Yine ulusal ve bedensel açıdan kardeşlerim çok güçlü olurlar. Her sahada başarılı insanlardır. Düzenli, bilinçli adım atan kişiler ve karakterlerdir. Hiç beklenmedik bir yetenek ve hiç umulmadık zamanlarda elde edilecek başarı karakterlerinde vardır. Bu kişiler bu ü harfinden dolayı içine hani her şey konulan bir kaba benzer. İsmin içinde bu harf varsa bu kişiler için çok şanslıdırlar diyebiliriz. Bu kişiler her şeyi öğrenmek için güç harcarlar, çaba sarf ederler. Ancak tabi biraz kararsızdır bu insanlar. Bunu da söylemek mümkündür. Yine bu kişilerle alakalı böyle başarıları engellenen, başarmalarına izin verilmeyen tarzda karakterlerdir demek de yanlış olmaz. Bu kişiler genelde durgun insanlardır. İşlerini böyle biraz ağırdan alırlar. Sevdiği insanı her şeyin üstünde tutarlar. Genelde başarılı insanlardır ve yetenekli insanlardır bunlar. ...ve açık görüşlü insanlardır. Yani her fikre saygı duyan, her fikre açık insanlardır. Her şeyi öğrenmek için, her konuda bilgi sahibi olmak için güç harcarlar. İlim sahasında çok başarılı olurlar. Her ortama, her topluma kolayca uyum sağlayabilirler. E, bu kardeşler özellikle define, petrol... Aramada kullanılan bir çubuğa benziyor ya bu Y harfi. Tefekkür, insanlık, sırdaşlık gibi özellikler bu harfin kişiye kazandırdığı bir özelliktir. <laughs> bu insanlar çok fazla böyle darlanmaya, kısıtlanmaya falan gelmezler. Özgürlüklerine düşkün insanlardır. Özgürlüklerinin kısıtlanmasından haz etmezler. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarlar. Geçmişlerini asla unutmazlar ve güçlü bir kişilik yapısı gösterirler değerli kardeşlerim. Yine bu kişilerin karakterleriyle alakalı analizlerde şu ifadeler öne çıkar. Açık sözlü ve çekici olurlar. Geçmişi unutmazlar. Anıları hep tazedir dirayetli ve güçlü insanlardır. Maddiyata biraz önem verirler. <laughs> İlmi açıdan başarılı olurlar. Her ortama, her topluma kolayca uyum sağlayabilecek kapasitede insanlardır. İnsana zihin gücü ve kültür zenginliği veren böyle enerjileri vardır. Davranışları vardır. Bu insanlar böyle müzisyenlik konusunda ve konuşma konusunda yetenekli insanlardır. Enerjilerini başkalarına verdiği için biraz böyle çabuk tüketir. Yani atak olamazlar çok fazla. Bir de hayal güçleri çok geliştiği için düşle gerçeği birbirine çok karıştırırlar sevgili dostlarım. Bu insanlar ruhsal karışıklık bu insanlarda vardır birer yani üzüntü ve sevinci bir arada yaşayan ruhsal gelgitleri olabilen kişileri efendim ifade eder. Bu insanlar böyle çok fazla ilgi alaka duymak isterler. Zihin gücü ve kültürel açıdan zengindirler. Konuşma yetenekleri, hitabet yetenekleri ön plandadır. Müzikal manada da ses olur, dinleme olur. Yani müzikal yetenek sadece şarkı söylemek değil. bazıları kulağı çok sağlam oluyor mesela. Hayatın olmazsa olmazlarından birisi de duygusallıktır bu insanlarda ve hemen hemen %90'ların da böyle biraz cinsellik de hocam ön plandadır. Sözlü veya konuşmaya dayalı bütün meslek dallarında başarılı olurlar. Böyle bitip tükenmeyen güç ve arzuyu sembolize eder. Bu kişiler güçlü kişilerdir, sağlam kişilerdir, üretken kişilerdir. Ondan sonra çok böyle fikir çok üretirler. Elini attığı işte böyle bir fark oluşturur yani kırılmaktan çok korkarlar. Birisi onları kıracak diye ondan çok tedirgin olurlar. Bir de para kazanma hususunda böyle doğal bir yetenekleri vardır değerli kardeşlerim. Bir de bu kişiler hani bu karakter şeyi temsil eder. Hayalperestliği sembolize eder. Çok böyle hayaller kurarlar bu kişiler. Hayal ama böyle ulaşılması imkansız hayaller değildir. Genelde de hayallerini gerçekleştirdiklerine şahit oluruz. Konuşmayı çok severler. Çevresindekilerin sizi dinlemesini isterler. Yani kendilerini dinlemesini isterler. Ve çok konuşanları da sevmezler. <laughs> evet. Bitip, bitip tükenmeyen bir arzuları bitip tükenmeyen bir güçleri vardır. Değerli kardeşlerim. İhtiraslarla ve gizemle dolu olabilirler. Böyle sevilen, sayılan, efendim, imrenilen kişilerdir ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri duruşları karizmatiktir ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır. İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar. Abartıyı sevmezler. Ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler güzellikten bunlar için daha önemlidir.